Peki maskülenite e, duyarı gelebilecek bir yerden bir şey açmak istiyorum.
Nereden çıktı lan birden girdin?
Geldi evine işte şey bir bey arkadaşını çağırdın o sırada.
Evet.
İşte öldür ben öldüremiyorum falan filan öyle bir şey dedin. Ve senden altı kat daha korkuyor ve böyle çığlık
İşte.
Hmm.
attı. Daha büyük bir çığlık attı ve evden çıktı.
Hmm. Hmm.
Öldüremem ben öldüremem.
Arkası...
Deniz'e sorduğu için teşekkür ederim ama tabii ben de dinlemek istiyorum bu sorunun cevabını. Yani çünkü bu benim, yani benim bütün ilişkilerimde böyle dinamik yani.
Çünkü sen de öyle yapacaksın muhtemelen.
Böyle bitti diyor musun? <laughs>
Böyle son, son görüşme.
Ben evet Kara Fatma yüzünden çıktım ve geri geldiğimde kilit değiştirilmişti filan. <laughs>
<laughs> Evet şey değil mi? Kara Fatma'yla yaşamaya başlamış.
Öyle mi oldu?
Bir de öyle.
O daha erkek gelmiş ya.
Bir de öyle. Yatakta sigara içiyor Kara Fatma.
Aynen. Sen tekrar bir giriyorsun eve böyle örtü burada Kara Fatma'nın ve biz seni gitti zannettik bro falan, özür dilerim diyor.
Masam. Masam. Güzel.
Peki bu hoşlandığın biri mi?
Evet.
Tabii.
Ama böyle çığlık attı.
Maskülenite,
Aa! Falan yaptı.
Evet. Öyle yaptı.
maskülenite anlamında hani öyle bir zedelenme yaşamam ilişkimde ama şu anlamda yaşarım.
Hı hı.
Yani ben yapamıyorum, o yapamıyor. Biz ne yapacağız? Böceklere böceklere
Hmm.
Üçüncü bir kişi falan.
öleceğiz mi yani böyle?
<laughs> Bir kişi daha lazım.
Bu mudur senin için? Bir ilişkideki en önemli şey böceklerle kim muhatap olacak? Yani ona bakalım.
Yani benim
Hayat müşterek ama ya.
İşte
olamadığım, onun olabildiği,
Evet tabii.
şey sağlıklı mı ne bileyim atıyorum aktif mi abuk subuk bir de böcek.
yani onun yapamadığı.
Sağlıklı mı?
Ne bileyim oğlum yani.
Sağlıklı mı aktif mi? Ne biçim sorular bunlar?
E-de, e, e-nabızdan rapor istiyor ilişkiye başlarken değil mi?
<laughs> Bunlar sorulara bak, sağlıklı mı aktif mi?
Ya oğlum hayır şimdi
Bir zahmet yani.
Ayrıca çok mantıklı bir şey söyledim.
bir çeşit
Bu arada söyledim, doğru diyorsun.
Bunu normalleştirelim abi.
Teşekkür ederim.
neyi?
E-Devlet'ten çıktı.
E-nabızdan evet testleri atılsın ya.
E-nabızdan şey kaydı.
Potansiyel partneri.
Pa-
Potansiyel partnerine
Potansiyel partnere.
flörtüne at, atmak normalleştirilsin yani bence okey bir şey.
Flörtün atalım.
e-nabız kaydı. Var mı H P V bir şeyin?
Sen pek çok mutlu olmadın niye?
Bakacaksın.
Hiç ben çünkü hoşuma gitmeyecek e-nabız kaydından
<laughs>
Sağlıksız ve aktif değil.
yani iyice aşağıya evet yani.
Kolesterol olmuş bin beş yüz.
Şey,
Evet, evet bu herif nasıl hayatta şeklinde bir ifade çıkacak yani.
Hmm.
sende mesela maskülenite olarak nasıl bir etki uyandırır? Çünkü ben yapamadığım için yani.
Ben
Ben yaparım bu arada.
<laughs>
Şu, mesela böcek diyelim şurada.
Yaparım bu arada.
Gerizekalı.
İnsanlar tek eşli midir, değil midir?
Yok ama bu bilimsel bir gerçek zaten.
Değildir.
Değildir.
Değildir. Tamam.
Tek eşlilik bir seç- seçim ve tercihtir.
Ya ne?
Sadece boşananlar konuştu yani. <laughs> Bizim de fikrimiz olabiliyor.
Falan şaka yapıyorum. Evet evet. Seçim ve tercih olarak da boşandım.
Aslında gerçekten bu ilişki evreninin gelişimini buradan görüyoruz. Yani sen sıfır noktasındasın.
Aynen öyle.
Adam sıfırdan bire geçmek üzere.
Evet. Evet, inanılmaz.
Bir noktasına varmış bir insan, birden ileride olan bir insan olarak.
Bir şey mükemmel bir döngüdeyiz şu an,
Şey...
Evet.
Evet.
Benden başlıyor her şey.
farkında mısınız?
Evet.
Evet. Şimdi Serhan en güzel yerinde.
Hadi bakalım.
Evet.
Serhan en güzel yerinde.
Evet.
İlişkinin en güzel e, dönemi dediğimiz dönemlerde.
Hı hı.
Aslında ikimiz de öyleyiz. En zor sizin ikinizin dönemi ama zaten böyle kayacağız hep beraber.
E, ben dönemimden memnunum. Niye zor olsun ya?
Kay.
Ee, hemen sonrasında tekrar eski haline dönmek biraz vakit alıyor ya. Sen de tabii çok hızlı olacak da o. Yani mesela şu anda ben çok Konforum yerinde, ne isteyip ne istemediğimi biliyorum ilişkimde.
Olacak mı falan
O harika.
O, o içime kaçtı.
Sen bence senin yerinde olmak istemezdin.
Ben deneysel.
Hadi canım.
Yani
Neyi deniyorsun tam
Ne, tam
Neyi isteyip neyi
olarak?
olarak neyi denedin?
istemediğimi biliyorum şeklinde. Daha deneysel böyle.
Tamam, ama yani şey hani şey gibi geliyor bana.
Her şey sürpriz benim için.
Tekrardan ortaokula dönüp hani gençleşiyorsun ama bütün o okul yıllarını yaşamak ister miydin?
Heh, aynen öyle.
Ben istemezdim.
Ben de istemezdim.
Bizim sizi korumamız gerekiyor ya genel olarak bu hayatta yani hani işte e, bir şey e, hayat sağlamak olsun korumak ama
Sen linçlenmekten korkuyordun az önce.
Sen şimdi sıçmaya, yavaş yavaş sıçmaya başladın.
Oraya geri dönsene.
geyik yapıyorum ya ben böyle salak salak şeylere inandığım için ben gayet post gender bir insanım.
Herhalde. Evet.
Post gender bir insan mısın?
Tabii yani hani e,
Yay. <laughs>
yani geleneksel cinsiyet kimlik rollerini gö- görmek istemiyorum.
Hmm.
Onları bozmak isteyen, dekonstrükte etmekten yana bir.
Alalım arkadaşı. Aile, Türk aile yapısını bozmak.
Bir takım insanların çıkıp da aile yapısına laf ediyorlar dedikleri insanlardan biri benim işte yani.
Ne güzel yaptın lan.
Bir sıfır nokta beş saniye.
Oyunculuk vardır bak öyle film şey olursa bana şey yapıyorum aynen sağ
Sesin çok iyi yalnız.
sıfır nokta beş saniye seni şöyle parmaklıkların arkasından
ol.
Hmm.
Falan gördüm.
gördüm, geri geldim böyle. Böyle bir
Doğru,
Ee,
Ama şey bir de böyle
asıllarını yaşatır.
doğru.
bunlar diye başlasaydın çok <laughs>
bunlar falan.
Bir, bir kere bir şeyin
Yapıyor muyum işte?
tüyler diken diken.
Şey değil mi? Etkilendim.
Tutuklandım.
Artık etkilendim.
iliklerime kadar tutuklandım.
Ben sende tutuklu kaldım Ömercan.
Eşinin yanında osuruyor musun?
Yok.
Ne işte bak sıkıcı. Nerede mutluluk, nerede
Vay be.
Ama
öz?
Harbi mi?
ama o böyle yani çok böyle sanki kişisel alana şey gibi yap
Doğru, katılıyorum.
Siz osuruyor musunuz?
yani yani çok hastaysan şey falan yaparsın da öyle yani zangır zangır bilerek
Çatır çatır. Harbi mi? Öyle mi? Aa.
Kaç senedir birliktesiniz bir de?
bırak bırakmam yani.
Abi nasıl?
İki senedir birlikteyiz de yirmi senede de olmamalı.
İki senede ara sıra bir zart ilk osurukla kırılır o.
Biz ilk haftada patlattık.
O ilişkiyi biraz daha böyle hani hala cilveli kılmak için bazı şeyleri sakınmak.
Evet evet sırf öyle olsun diye yapıyorum ben de yani.
Değil mi? Ben de mesela.
Olur mu ya?
Hani
Bence ama asıl osurmayınca samimiyet yok arada.
Evet.
İşte biraz da olmasa mı o kadar <laughs> acaba diyorum ben.
Gayet cil.
Bu kadar yüz göz olmasak mı acaba?
Salın abi. Yani insanlar yakınlaşıyor osurdukça. Gerçekten. Bak valla bir bariyer kırıyorsunuz.
ben
Şöyle mesela sizin de bir şey almanız gerekiyor.
hiç sevmem. Mesela düşsün onu da şey yapmam. Yani mesela bir, biriyle flört ediyorsun falan, tamam mı?
Düşsün mü?
Düşsün mü?
Yani yürürken düşer ya bir insan.
Ee?
Düştüğü an böyle benim gözümden de düşüyormuş gibi olur böyle.
Ne kadar kötüsün sen ya.
Böyle böyle onu öyle o ça- şeyli çaresizliğiyle falan görmeyi hiç sevmem.
Pislik ya.
Evet.
Aa, korkunç bir adam. Bir de sen tekme at.
Hiç.
Genelde bu formattaki şeyler, Reels bilgeleri, işte
Ha ben yok bayağı romantik.
Reels bilgisi.
şunu nasıl elinizde tutarsınız, bunu nasıl kaçırmazsınız falan gibi şeyler yapıyorlar.
İşte gitti mi? İşte sana nasıl arayacak? Bak gör falan şöyle yaparsan.
Ha.
Denendi. Bu arada
Hiç denenip
Bir de şeyler var.
hepsi.
tutturduğunuz bir şey oldu mu?
<laughs>
Ha, bir de bir de şeyler var. İyi erkek e, olma sendromu mu yaşıyorsunuz?
Ya yüzde yüz,
Good guy olma şeyi
Hmm.
yüzde yüz deneyip tutturduğum hiçbir şey olmadı ama hep denemişimdir.
falan filan.
Mesela Onu kendinize nasıl aşık edersiniz falan gibi şeyler. Gerçi benim şey yapmama gerek kalmıyor onun için.
Mesela şöyle bir şey varmış.
Ben love bombing yapıyorum mesela.
Ben de öyle yapıyorum ya.
Yapıyor musunuz?
Benim bir şey yapmama gerek kalmıyor.
Yapıyorum aşkım.
Ö- öteki tarafta biz.
O yüzden bana...
İsmail de love bombingleri buymuş yani senelerdir.
Ne falan diye böyle bayağı panayır gibiyim öteki tarafta.
İlişkideki red flagleriniz nelerdir?
Altı kırmızı çizginiz diye alt yazı geliyor burada.
Tabii.
Kırmızı bayrak.
Red flag.
Date'e
Kap-
Hı.
çıkacaksın, tamam mı? on bir buçukta buluşacağız diye randevuleşmişsiniz. Ama mesela on ikide geldi. Mesela bazıları için bu bir kırmızı çizgidir.
Mustafa Bey için.
Hayır, asla.
Benim için kırmızı çizgi ama hep bekliyorum yani.
<laughs> Yani bugün de
O zaman senin kırmızı çizgin değil bu.
yedi senedir date'e çıkmıyorum.
Tamam ama yine de birinde başka birinde itici gördüğün ya da çok itici bu böyle bir şey harekette itilirim dediğiniz şeyler yok mu?
bir de öyle bir şey var.
Benim mesela saati, arabası, evi gibi şeylerle hava atan insanlardan hoşlanmıyorum. Eski erkek arkadaşıma anlattım.
Ben de statüden nefret ederim.
Erkek arkadaşım şöyle bir şey söylemişti. Nursena demişti. Bir erkeğin üç şeyi önemlidir dedi. Saati.
Böyle mi yaptı üçü, şöyle mi yaptı?
Böyle yaptı.
Şöyle mi?
Parmakları buna daha müsaitti. Arabası, saati ve ayakkabısı.
Çok uzun yıllardır tam bu kelimelerle bunu söylerim. Hani ne saat taktığımın, ne arabaya bindiğimin hiçbir önemi olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Bende hiç yok öyle şeyler yani. Hiç öyle romantizm falan yok. Gel bak seni nereye götüreceğim falan deyip. Hani güzel bir yere götür maksimum onlar hani çok düzüm ben.
Ya tamam, daha ne olacak zaten?
Hiç romantizm yok bende bu arada. Hani korkunç severim.
Romantizm tam olarak ne ki zaten?
Bilmiyorum.
Ya romantizm şeyden...
Ben de bilmiyorum biliyor musun?
Ama o mesaj olayı var mesela. Onu yapan adamlar var. O yastığa bırakmış günaydın bir tanem işte bugün güneş gibisin falan. Ne, yani bilmiyorum hani, hani şey gidiyorsun işte tuvalete gidiyorsun yüzünü yıkayacaksın.
Bugün güneş gibisin.
Aşkım böyle de süper gözüküyorsun falan der falan diye.
Suratın yapış yapış değil mi? Bak videosu.
<laughs> Bak seni uyurken çektim falan gittikçe tuhaflaşıyor böyle.
Bak uyurken ağzına boşaldım aşkım.
O kadarında bana bir saykoluk hissi geliyor
<laughs>
O evet ya çok.
işte.
Bana da.
Ben hani modern bir kadın olduğumu düşünüyorum. Eminim hatta buna.
Etkilendin değil mi?
Ben böyle şey oldum yani abi cinsiyet rolleri modern mal mısınız falandan böyle bir gün duvarıma matkapla bir şey çakıldı ve şey oldum.
Wow. <laughs>
Bir şey diyeceğim. İma yok değil mi burada?
<laughs> Yok abi.
Gerçek bir olayı anlatıyorsun.
Bir kere de bir kere de kelime şakası
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim.
olmasın ya.
Bana da yapsın abi yani biraz izleyelim yaparken.
Oluyor değil mi ya? Ya neden öyle bir şey var ya?
Ne bileyim.
Çok
Hep bir
Ya çünkü o
hoş değil.
satisfaction var değil mi kafalarda?
bir satisfaction yani bir satisfaction şey.
<laughs> Bir hilti var.
Çünkü <laughs> çünkü şey bence narinliğini hissediyorsun sanki orada bir narinlik, bir prenseslik yükleniyor. Tatlı oluyor.
Bana bakılıyor şu an gibi mi?
Ha o taraf anladım.
Şeyde tam tersi de geçerli bu arada.
Tabii olur. Çok olur.
Gerçekten evde bir şey başaramadığında maalesef ne kadar modern sosyal hayatta böyle karşılıklarım olmadığını iddia etsek de artık.
Şey oluyoruz.
Eve tesisatçı çağırmak şey demek. Ben erkek değilim.
Abi.
Abi buyur, ne kadar tuttu? Bin lira. Abi bu bin lira, bu da benim s*** kullanmıyorum artık zaten. Hani, buyur sen daha yetkili bir abiye benziyorsun.
Peki yani bu yüzden mesela hak tesisatçı
Buyur al.
Ya da abi ben çıkayım sen kalkısın yanımda
yok yani.
Evet evet.
bana.
Bu mu yani?
Şey hanımı da son bir kez öpeyim zaten o da senindir artık. <laughs> Anladın mı hani?
Buna rağmen usta hakikaten seksi gelen bir şey mi peki yani mesela?
Değil.
Usta değil. Hayır canım.
Değil abi.
Hı?
Hayır.
Senin
Usta dediğimiz
Biraz
sevdiğin adamın
zaten önce kokusu gelir.
biraz
İyi bir ustaysa.
kokusu değil mi mesela?
O çatal falan.
İşte o çatal, evet, o baştan çıkarmak için bir araç mı yani o çatal mesela?
Senin sevdiğin insanın
Sen yanlış.
Ustalaşması.
ekstra bir skill'i yani o hani başımıza bir şey gelse benim yapamayacağım bir şeyi yapar.
Hı hı.
Geleneksel anlamda kadınsal şeyler yapması senin hoşuna gidiyor mu mesela?
Kadınsal şeyler mi?
Ne gibi? Nedir?
İşte ne bileyim yemek memek yapması falan öyle
Yemek yapması.
Al çocuk yaptım sana.
zımbırtı.
<laughs>
<laughs> Kadınsal şeyler.
Ya onunla haberin yoksa herhalde o kadar.
Yok abi ben yemeğimi yapıyorum. Çok da güzel yaparım.
Ne, ne gelir, ne gelir peki mesela sana hani dişil ve hani o
Yemek etkilemiyor beni yani.
Dişil evet.
bizimkinin tam tersine tekabül edecek şey ne yani sizde?
Şey yapması. <laughs> Yapması.
Bence nasıl bir insan olduğumuzla da alakası var bunun. Ben düşünülmüş olmayı hissetmek hoşuma gider.
Çok medeni bir cevap verdin şu an. Daha pis bir şey bekliyoruz.
Evet abi onu sormuyoruz yani Allah Allah.
Daha böyle löp, hani gözleme açsın bana, uf.
Eğer gözleme açması bir kadının hani bize
Hı.
Hmm.
seksi bilmem ne falan filan gelecekse o zaman o işte hani bir <laughs> böyle bir mantıcılar mı ne böyle vitrinde bir tane teyze bir şeyler yufka falan açıyordu, öyle
Hı hı.
Evet.
bir muhabbet vardı.
Aynen. Ben, ben sigara içiyordum gece karşısında.
O, o, <laughs> o bir çeşit Red Light District durumu mu yani? Anladın mı?
Lan böyle şey gibi yani kimlerin hayatını cennete çeviriyorsun böyle.
<laughs> Gidip gidip şey yapıyorsun. Ablam, ablam. <laughs>
Tesisat yani ustadan etkilenmiyorsan gözlemeci teyzeden de etkilenmiyorsun.
Hı hı. Evet.
Sevdiğin insanın yapmasından etkileniyorsun. Buna
Evet.
Acaba acaba şöyle bir mesela atıyorum böyle kadınlara yönelik bir çeşit eğlence amaçlı bir ortamda hani
benziyor yine.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
model olarak heh.
Kadınlara yönelik eğlence amaçlı ortam. Buyurun.
Şey abi ya kadınlar matinesi diye bir şey vardı eskiden işte.
Nedir?
Mesela onu düşünüyorum aslında.
Hala var.
Mesela var mı?
Hmm.
Okey. Tamam işte onun e, kapısında yani gözlemeci teyze yerine tesisatçı amca falan olabilir mesela.
Hayatım. O bekarlığa veda partisinde.
Ama öyle aynen.
Hmm.
Gerçekten mi? Nereye? <laughs> Nokta atışı.
Tesisatçı sıfır gibi değil mi böyle hani?
Tabii tabii yani orada
Aynen.
Bence gerçekçi olması lazım ya.
Ne yapsın gelip striptizci? Gerçekten boruyu mu tamir etsin?
Hazır böyle şey
<laughs> Öyle mi istiyorsun?
hazır buradayken.
pole dans yaparken bilmem.
Bu, bu gerçekçi değil ama falan.
Aa bir dakika bir dakika falan.
<laughs>
Sizin ne kadar? Bunun komple değişmesi iki bin lira tutar falan. Of çok gerçekçi. <laughs>